Merhaba arkadaşlar, merhaba Türkiye, merhaba dünyanın her yeri. Ee, Türkiye'de hava ağır, onun farkındayım son gelişmelerle birlikte. Ee, emojili paylaşımlar yapıyoruz, gülücük atıyoruz ama gerçekte iş dünyamız öyle değil. Ee, ben de biraz işlerim vardı, bir kitapçıya uğradım. Kitapçıda dolaşırken uzun zamandır aklımda olan bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar, iki tane kitap var elimde. Bu aynı serinin bir radyo programının devamı. How to Make Money in Stocks diye bir kitap serisi var. Bu birincisi. Bu başlangıç düzeyinde olanlar için basit bir kitap. Bir de iki milyon kopya satılan aynı serinin farklı bir yazar tarafından yazılmış diğer kopyası. Ee, bunun burada bakın, bu yazarın ismi William Giovanelli. Bu da Matthew Galgani. Matthew Galgani aynı zamanda bir radyo programının co-host'u. Bu radyoda yorum yapıyorlar. Podcast'leri var. Ee, bu çok sattı. Yani bu iki milyon kopya bestseller Amerika'da. Bu ikisini de ayrı ayrı kişilere hediye etmek istiyorum. Bunu serisini de alabilirsiniz. Amazon'da da satılıyor. Ben bu arada önerebilirim. Bu üç kitaptan oluşuyor bu seri. Ay, göstereyim arkada kapakta. Bakın burada turuncu olanı görüyorsunuz. Bir de kırmızı olanı var. Kırmızı olanı da e, başarılı e, ne demiş? Evet, başarılı hikayeler. O da ayrıca başarılı yatırım stratejileri ve hikayeleri anlatıyor. Oradan örnekleme yaparak kendinize model biçebilirsiniz. Bu kitapları yarı profesyonel, biraz İngilizce ve bu işlere meraklı olanlara e, faydalı olacağını düşünerekten o kişiye seçmek istiyorum. E, tabii ki herkese gönderebilirim ama yani herkese derken yani herhangi birine de gönderebilirim ama alıp kütüphanesine koyup anı olarak saklamasın, okusun gerçekten, yani bu amaçla şey yapmak istiyorum. E, nasıl yapmalıyım? Lotaryayı nasıl el, e, sunmalıyım? Yani bu çekiliş mekiliş falan yapılıyor ya. Ne yapmalıyım? Bununla ilgili fikirleri açayım. Lütfen bu paylaşımın altına bol bol yazın. Ne yapmama dair, ne yapmam gerektiğine dair bir e, bana fikir verin. Ama belki bir sistem kurarız. <laughs> Oradan sık sık e, çekiliş yaparız. Ve sık sık bu kitapları ayda bir kere, ayda iki kere veya iki ayda bir kere falan alırız. Aynı zamanda size başka bir şey daha göstereceğim. Bakın böyle bu finans bölümü, şöyle bu derin, bu bütün koridor hepsi finans, kişisel finans, business, money. Bakın şurada tabelası var. Burada mesela bir sürü kitaplar var. Finansal özgürlük diye bu kadın Jamila Souffrant diye birisi yazmış. Bu da seni işte zengin olman için sana öğretiyorum diye kitabı. Swing Trading nedir? Bu dummies'ler için yazılan kitaplardan biri. Böyle bir sürü kitap var arkadaşlar. Ben çok seviyorum, böyle geliyorum bu kitapçıları gezmeyi. Bedavadan kitapları kurcalıyorum, fikir ediniyorum. Genel kültürümü geliştiriyorum. Bakın personel finans bölümü bunlar. Böyle bir sürü kitaplar var. Hatta şöyle de yapabiliriz. Ben arada bir gelirim buraya. Böyle bakarız. Kitapları seçerim.
O kitapla ilgili şey yaparız. Böyle bir lotarya yaparız gibi düşündüm yani aklımdan geçiyor, bilmiyorum doğru olur mu? Bu paylaşımı YouTube kanalıma da koyacağım. Twitter'a da koyacağım. Sizden nasıl yapmam gerektiğini, nasıl kitap hediye edebiliriz takipçilerimize o konuda önerilerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Görüşürüz. Hepinize huzur diliyorum.